Kanka, benim canım çok sıkıldı, grup kuralım mı?
İlayda, biliyorsun. Bu grup işleri benim pek içime sinmiyor. Ama kurabilirsin. Alışmaya çalışırım.
Kuruyorum, umarım sorun olmaz. Şey, selam.
Herkes selam der.
Face reveal.
Benim bir işim çıktı. Görüşürüz İlayda.
Neden böyle yaptı ki?
Lena'nın bir travması var, tekrar yaşamaktan korkuyor, alışırsınız.
Ne travması?
Size güvenip anlatacağım, umarım Lena söylediğimi anlamaz. Bizim eskiden böyle bir grubumuz vardı. Üç kız, üç erkek. Sonra erkeklerden biri, yani Eymen, Lena ve beni evine çağırdı. Biz de gittik. Lena zaten her zaman yabancılara karşı temkinli biriydi ama o gün çok garip davrandı. Eymen'den garip bir şeyler sezdiğini söyledi ve gitmeyelim diye ısrar etti ama ben dinlemedim ve gittik. Lena lavaboya gittiğinde bodruma gözü çarpmış ve içeriye doğru bakmış. İçeride türlü türlü silahlar, bıçaklar ve kesici heralet varmış. Eymen o sırada mutfakta, ben de salondaydım. Lena sessizce yanıma gelip beni bodruma götürdü. Lena eline bir bıçak aldı, yapma dedim. Ama dinlemedi, bıçağı tişörtünün koluna sakladı ve o sırada salona Eymen girdi. Normalce sohbet ettik. Bir süre sonra Lena'nın yüzünde garip bir ifade oluştu. Bir şey yapacaktı ama buna kendini inandıramıyor gibiydi. Gözleri doldu ve en sonunda bıçağı çıkarıp bir anda Eymen'in boğazını çizdi. Nefes nefese kaldı, ben ise şok olmuştum. Lena'nın elleri titriyordu. Panik atağı olduğunu bildiğim için onu sakinleştirmeye çalıştım.
Part 2.
Birkaç gün sonra Lena her yerde Eymen'i gördüğünü söylemeye başladı. Şu an tedavi görüyor psikolojisinin düzelmesi için.
Yazık kıza ya.
Şey, özür dilerim.
Önemli değil, isterseniz yapalım face reveal.
Emin misin?
İlayda, sen bir şey mi anlattın?
Hadi Lena, kapatalım şu konuyu, aklına getirme.
Peki ben başlayayım. Ben Lena, 17 yaşındayım, bu ben.
Ben İlayda, 18 yaşındayım, bu ben.
Ben Ege, 19 yaşındayım, bu ben.
Ben Atlas, 19 yaşındayım. Bu ben.
Ben de Mert, 20 yaşındayım, bu ben.
Konumunuza baktım, hepimiz Antalya'da yaşıyoruz.
Evet, bir gün buluşsak iyi olur.
Benim evime gelebilirsiniz. Biraz büyük.
Lena, özele gelir misin?
Tamam.
Lena, neden böylesin?
Anlamadım.
Diyorum ki neden bu kadar rahatsın?
İlayda grup kurayım dedin. Tamam dedim. Ortama alışmaya çalıştım ve hiçbir şey olmamış gibi davrandım. Şimdi sen benim bu halimden memnun değil misin? Gittiğim sırada kendi içimdeki kimseye güvenmeyen kızla savaştım ve insanlara güvenmeye karar verdim. Ve bu da senin içindi.
Lena.
Konuşmak istemiyorum İlayda. Grup beni sorarsa işi çıkmış dersin.
Lena, çok garipsin.
Eh, sonunda geldin. Lena nerede?
İşi çıkmış.
Biz de eve girelim bari.
Umarım yakalanma.
Teşekkürler.
Bir şey değil. İyi oyundu.
4 saattir oynuyormuşuz.
Lena hala dönmemiş.
Bir daha insanlara güvenmemeliyim. Telefonumdan da sileyim Roblox'u. Artık benim için İlayda diye biri yok. Of, kafamı nasıl dağıtacağım? En iyisi biraz uyumak.
Bu kadar komik miydi?
Evet.
Ya o değil de şu Lena'yı gruptan atın, 2 yıldır ortalıkta yok.
Atıyorum.
Hayır.
Peki aşkım.
Bence Atlas doğru söylüyor. Biz onu tanımıyoruz bile.
Kapatın şu konuyu, Lena grupta kalacak.
Ege, sen neden her koşulda Lena'yı savunmaya çalışıyorsun? Eski sevgilin falan mı?
Aramızda hiçbir şey yaşanmadı. Hem eski sevgilim olsa neden onu savunayım?
Onu savunduğunu kabul ediyorsun yani.
Kapatalım şu konuyu, kimse kimseyi savunmuyor.
Bir daha olmasın Ege.
İlayda, sen de sevgilimsin diye her şeyime karışabileceğini mi sanıyorsun, haddini aşma.
Ege, sen neden her Lena konusu açıldığında beni ters diyorsun, artık hayatımızdan çıkaralım. Şu kızı zaten öldü mü kaldı mı belli değil.
Bir daha kimse Lena hakkında konuşmayacak. Yoksa grubunuzdan bir kişi daha eksilir.
Hala söylemiyorsun.
İlayda tamam oldu bitti, uzatma. Kare dakika.
Arkadaşlar, lütfen beni dinleyin.
Ama Lena 2 yıldır yoksun yani. Hiçbir şey sormadan seni mi dinleyeceğiz?
Arkadaşlığımızın biraz önemi varsa sizden bunu istiyorum. İlayda, onca yıllık arkadaşlığımızı hiçe sayıyorsun.
Konuşmak istemiyorum.
Sen konuşmayacaksın. Ben konuşacağım. İlayda, bunu senin iyiliğin için söyleyeceğim. Lütfen. Ben kalp hastası oldum İlayda. 2 yıldır kontrole gidiyorum. Her gün hastaneye gidiyorum ama bunun bir tedavisi yok. Yani çok yaşayabileceğimi sanmıyorum. Senden bir şey isteyeceğim. Ege ile sevgili ol İlayda. Sen kazandın. Her zaman onun yakınında olmak istediğini biliyordum. İşte, bu senin iyiliğin içindi. Ege ile mutlu ol İlayda. Her zaman Ege'den hoşlandığımı size söylemek istedim. Ama cesaret edemedim. Sen et İlayda. Ben mutlu olamadım. Ama hayatımdaki en önemli kişilerin mutlu olmasını istiyorum. Umarım anlatabilmişimdir.
Sen çok acınası birisin Lena, hayatındaki kimse seni önemsemiyor, anla şunu. Grupta senin adın geçtiğinde bile konuyu değiştiriyorlar. Ege ile biz zaten sevgiliyiz.
Sana inanamıyorum İlayda. Ben son günlerimde sana bunları söylüyorum. Söylediğin şey gerçekten bu mu?
Evet Lena. Bugüne kadar senin saçmalıklarınla uğraştım. O Eymen'e de bulaşmayacaktın. Her şeyin saçma, Ege'yi de hak etmiyorsun. Şimdi hayatımdan defolup git, ölmen. Hiç umurumda da değil.
Bu ağır oldu. Ama sen bilirsin. İlayda belki başka bir evrende. İlayda ve Lena hala yakın arkadaşlardır.
Gram umurumda değilsin İlgisu, ne yaparsan yap.
Lena, aç kapıyı.
Bir dakika, bu Ege'nin sesi değil mi?
İstersen dışarıda konuşalım.
Olur.
Her şeyi biliyorum Lena.
Ege biliyorsun, bunun bir tedavisi yok. Öleceğim.
Var Lena, hayır, hayır, ölemezsin sen.
Kalbim.
Lena, ne oluyor? Doktor yok mu?
Hastayı kaybettik.